Merhaba arkadaşlar. Hastanede kullandığınız e, flashlar için eğer sim kartınız geldiyse, onu yenilediyseniz buraya Google'a şey yazıyorsunuz. Nitelikli elektronik sertifika işlemleri yazıyorsunuz. Daha sonra burada N E S PIN oluşturma, değiştirme, kilit çözme, kamu S M yazısını görüyorsunuz. Bunu tıklıyoruz. Bunu tıkladıktan sonra şurayı kapattık. Buradan ne var? Online işlemler var. Online işlemlere girdik. Burada Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin giriş kısmı var. Bu giriş kısmına gireceğiz. Burada Burada bize e, neyle girmek istediğimizi soruyor. E-imza ya da E-Devlet. E-Devlet kapısından gireceğim ben. E-Devlet kapısından girdiğim zaman burada yine karşımıza ne çıkıyor? N E S işlemleri çıkıyor. Bunu seçiyoruz. Burada bireyseli seçeceğiz. Daha sonra burada PIN oluşturma ve kilit çözmeyi seçeceğiz. Peki şimdi E-Devlet şifremizi girdikten sonra karşımıza ne çıkıyor? N E S işlemleri çıkıyor. Bunu seçtik. Burada da bireysel işlemleri seçeceğiz. Ve burada PIN oluşturma, kilit açmayı seçiyoruz. Şimdi buradan, e, burada yapacağımız şey şu. Bu sayfayı kapatmayın diyor. Kamu Sertifikasyon Merkezi e-imza uygulamasını açınız diyor. Henüz indirmediyseniz indirmek için tıklayınız diyor. Bunu indirebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Bunu açamayabilirsiniz. Çünkü daha sonra şöyle bir işlemimiz daha var bizim. Şimdi bunu açamayabilirsiniz. Bunu açmanız için de bir tane Java istiyor bizden. Bir program istiyor. Ee, ben Java programını indirdim. Ee, ondan sonra onu da şöyle göstereyim. Şöyle java nokta com nokta t r demiş. Oradan indirdim. Ee, ondan sonra kendinize uygun olan, bilgisayarınıza uygun olanı indiriyorsunuz. Ben kendim hangisini indirdim? altmış dört biti indirdim. Ondan sonra daha sonra çalışmaya başladı. Şimdi ondan sonraki aşamaya geçeceğiz. Eğer Java'yı kurduysanız ve e, Kamu Sertifikasyon Merkezi'nden şu linkten indirdiğiniz şeyi çalıştırabildiyseniz karşınıza böyle bir şey gelecek. E, şuradaki doğrulama kodunu alıyorsunuz. Buradaki doğrulama kodunu alıyorsunuz. Oradakini kopyalıyorsunuz ve daha sonra buradaki yere yapıştırıyorsunuz. Şimdi burada diyor ki, anlatıyor adım adım. Kartınızı seçin diyor. Listeden seçin. Daha sonra şifre oluşturun diyor. Ben şimdi bu kısımları tabii gizlilik olduğu için e, bunları şu anda kendim yapacağım. Daha sonra tekrardan sizle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, eğer e, işlemi başardıysanız orada size pininizi değiştirmenizi istiyor. E, pininizi giriyorsunuz. Sonra kontrol pin giriyorsunuz. Daha sonra telefonunuza onay mesajı geliyor. Onay mesajını da kodu girdikten sonra tıklıyorsunuz ve eğer bunu gördüyseniz artık uygulamayı kapat diyor. Hayırlı olsun.